Kurban bilincinde olduğunu nasıl anlarsın? Sinir sistemin 3 tane mekanizması var. Kaç, savaş ya da don. Dünyamız kıtlık ve yokluk alanı değil. Dünyamız varlık ve bereket alanı. Dışarıya bakan rüya görür, içeriye bakan uyanır. Peki sen hangisini seçeceksin? Rüya görmeye devam mı yoksa uyanmayı mı? Kurban bilinci. Günümüzde pek çok insan, çevremdeki pek çok insan aslında kurban bilincinde olduğunu fark etmediği için hayatlarında yaşadığı bu mutsuzluklardan bana bahsediyor. Bu haftaki videomuzda da sizlere kurban bilincinde olduğumu nasıl anlarımı anlatıyorum. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldin. Ben Ayşe Tolga. Bir süredir birkaç videodur sana en son kitabım Kuantum Tezahür Ustalığı, yani neysen onu çekersin de önemli manifest kanunlarını anlatıyorum. Aşkı anlatıyorum, sözleri, cümleleri, kurduğumuz cümleleri anlatıyorum ve en önemlisi bence şu: kurban bilinci. Günümüzde pek çok insan, çevremdeki pek çok insan aslında kurban bilincinde olduğunu fark etmediği için hayatlarında yaşadığı bu mutsuzluklardan bana bahsediyor. Genel olarak kurban bilinci aslında dünyada var olan en yüksek frekans arkadaşlar. Öncelikle şunu anlatalım. Biliyorsunuz kuantum alanı biliyoruz artık. Ne anlattık? Evrendeki her şey enerjidir ve enerji dediğimiz şeyin bir titreşim değeri vardır ve bir rezonans, yani bir frekans değeri vardır. Bunlar her şey için geçerlidir. Yani canlı olduğunu zannettiğin etten kemikten insan, hayvan, bitki, ne bileyim dünya, nehir, rüzgar, her şeyin bir enerjisi ve titreşimi vardır. Aynı zamanda duygularımızın, düşüncelerimizin, yaşadığımız olayların, mekanların da titreşim değeri vardır. O yüzden ben her şeyden önce şunu bilmeliyim. Dünya üstüne bugüne kadar gelmiş geçmiş bütün uygarlıklardan gelen bir enerjetik aktarım olduğunu fark etmem lazım. Kurban bilinci aslında şu anda dünyada yaygın olan bir titreşim. Biliyorsun, anlatıyorum zaten, kuantum fiziği bize her şeyin enerji, titreşim ve frekanstan oluştuğunu söylemekte. Ve bu duygular, düşünceler, hisler, aileden aktarılan, hafızadan bizlere aktarılanlar da bile olabilir. Yani biyolojik bedenlerimiz dışında aslında enerjetik olarak da biz bazı hafıza, enerjetik hafıza aktarımlarını biliyoruz. Bu sadece kendi biyolojik ailemizden bile değil. Bu dünya uygarlıkları üzerinde var. Ve büyük savaşlar, kavim göçleri, kıtlıklar, yokluklar, anlaşmazlıklar, çatışmaların olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Ve bu çatışmaların olduğu yerde bir de güç dengelerinin bozulduğu bir dünyada yaşıyoruz. Ne demek bu? Para sahibi, iktidar sahibi, güç sahibi kurumların, imparatorların, sistemlerin, devletlerin, örgütlerin gene insanları, insanlığı kontrol altında ve baskı altında tutmak ve yetersiz ve hissettirmek, dolayısıyla kendilerine bağımlı hale getirmek için kul etmek için kullandıkları sistemlerin etkisi altındayız. Dolayısıyla sen işte bundan 500 sene önce, 600 sene önce kendine ait bir toprak parçası bile olmayan büyük olasılıkla bir derebeyinin, bir ağanın, toprak ağasının himayesinde bir toprak parçasını elinden geldiğince ekip oradaki bir rekolteyi, bir hasadı alıp ondan sonrasını vergi olarak veren bir işçiydin belki de. Sonrasında yine günümüze geldiğinde parayla emeğini değiştiren ve sürekli olarak maaş alarak hayatını devam ettirmeye çalışan, yine parayla ilgili kaygısı olan, kıtlık bilincinde bir insandın belki. Bu bize kuşaktan kuşağa o kadar uzunca bir zamandır aktarıldı ki biz bunu içselleştirildik ve biz bunu normal hale getirdik. O yüzden hastalıklarımızdan, başımıza gelen talihsizliklerden, yaşadığımız sıkıntılardan sürekli olarak bahsetmek ve yaşadığımız talihsizlikleri de yine bunlara uydurmak diyelim. Yani böyle olduğu için işte ben de zaten böyleydim, o yüzden böyle oldu diyerek konuşmak normal hale geldi. İşte o yüzden dünyadaki baskın frekans, baskın titreşim kurban bilincinde. Kurban bilincinde olduğunu nasıl anlarsın? Öncelikle şöyle anlarsın. Bir kere kurban bilincinde olan kişi iyi olmayı, başarılı olmayı, zengin olmayı, mutlu olmayı, değerli olmayı, seviliyor olmayı, takdir edilen, kabul edilen olmayı sevmez. Bunlar onun o alıştığı düşük frekansın içinde tehdit edicidir. Neden? Çünkü her şeyden önce şunu anlamalısın. İnsan zihninin etkisinde bir yaratık aslında. Ne demek bu? Mahlukat olarak insan genelde zihninin etkisinde yaşıyor. Öğrendiklerinin etkisinde yaşıyor, ona öğretilmişlerin etkisinde yaşıyor, bildikleri ve konfor alanının etkisinde yaşıyor. Ailenden aktarılmış bazı kodlar var. Benim işte 7 cet atamda şöyle zenginlik, paramızı böyle kaybettik. Efendim işte bizim ailemize hep kuşaklar boyunca bir kan davası vardı. Atalarımız işte çok büyük husumet içindelerdi. Bize çok haksızlık edildi, adaletsizlik edildi. İşte annemle babam arasında hiçbir mutlu karı koca ilişkisi yoktu. Onlardan ben hiçbir zaman işte güzel bir analık babalık alamadım, sevgi alamadım, takdir alamadım. Zaten ilişkilerin iyi olacağına inanmıyorum. Bak ne oldu? Bir sürü aktarımlar var sana. O aktarımları aldın, sorgusuz sualsiz kabul ettin ve ondan sonra da zannettin ki onlar senin hakikatin. Çünkü annen baban öyle davranıyordu. Büyük annen, büyük baban öyle davranıyordu. İlkokul öğretmeni öyle davranıyordu. Sokağa çıktığındaki insanlar öyle davranıyordu. Hepsi şikayet ediyorlardı. Hepsi muzdariplerdi bir şeylerden. Hepsi işte iyi şeylerin onların bulmayacağına inanıyorlardı. Değil mi? Bu bir toplumsal yapı sevgili dostum. Genel olarak bazı kültürler ve bazı toplumlar buna daha meyilli oluyorlar. Ve bundan sıyrılabilirsin elbette. Sen de öyle. Başına gelen güzel şeylerden sonra hemen bunu kaybedeceğinden dolayı kaygılanıyorsan, Ya da işte bunu kaybetmen iyi geliyorsa sana, hani böyle işte mutlu olmak, sevilmek sana kendini kötü hissettiriyorsa, rahatsız ediyorsa, ki çok önemli bir şeydir biliyorsun. Eğer daha önce bir videom var, bu hayal aşkını manifest et, hayalin aşkını nasıl yaşarsın videom. Eğer izlemediysen o videonun linkini buraya bırakayım. Özellikle aşk ve ilişkilerle ilgili farkında olmadan limitleyici, sabote edici düşüncelerin hayatında nelere mal olduğunu anlayabilirsin. Bütün bunlar işte senin yaşam gerçekliğin haline geliyor. Zihnin yaşamının merkezi halinde. Çünkü zihnin temel olarak seni hayatta tutmak için var olan beyninin bir uzantısı. Beyin en temel olarak insanı hayatta tutmaya çalışıyor. İlkel beynim dediğim limbik sistemim, amigdalam sürekli olarak dışsal uyaranlarla benim için tehlikeli olup olmayan, benim için güvenli olup olmayan ortamlara bakıyor. Ve her şeyi tehlike olarak alabiliyor. Bilmediği şeyi tehlike olarak alabiliyor. Sinir sistemin özellikle 0-7 yaşına kadar oluşuyor. Sinir sistemin doğup büyüdüğün evin içerisindeki duygusal yapılar, ilişkiler ve bunların sana çağrıştırdığı kayıtlardan oluşuyor. Ve sen çatışmanın, şiddetin, saygısızlığın, yokluğun doğal olarak olduğu bir evde büyüdüysen sinir sistemin 3 tane mekanizması var. Kaç, kurtul, savaş ya da don. Bunlardan bir tanesini üzerine inşa ediyor sinir sistemin kendini. Ve bu dediğim şey savaş olabilir, savaş modu olabilir, kaç modu olabilir ya da don modu olabilir. Sinir sistemim bunda olduğu için ve ben farkında olmadan hayatımı bunun üzerine inşa ettiğim için bilinçaltı kalıplarımla yaşıyorum. Böyle gelişmiş bir sinir sistemim olduğunda otomatikman zaten kurban bilincinde oluyorum. Neden? Çünkü bu başıma gelen iyi şeyleri hak etmediğime inanıyorum. Başıma gelen iyi şeylerin arkasında kötü bir şey olabileceğine inanıyorum. Başıma gelen iyi şeylerin arkasında aynı zamanda çok büyük bir yıkım olabileceğine inanıyorum. Bütün bunlar benim sinir sistemimin bir parçası. İşte kurban bilincinde olduğunu başına iyi bir şey geldiğinde, beğenildiğinde, onaylandığında, takdir edildiğinde anlıyorsun. Eğer onun dışında bir şey yaşıyorsan bundan çıkmaya hazırsın demektir. Çünkü bu bir fasit daire. Başıma iyi şeyler gelmez. Tabii ki başına iyi şeyler gelmez. Çünkü evrendeki her şey enerjiden, titreşimden ve rezonanstan oluşur diyorum. Yani duyguların ve düşüncelerin bir titreşim değeri var ve duyguların ve düşüncelerin, söylediğin sözler, söylemediğin cümleler, hissettiklerin, bakışların, yaşamı ifade ediş şeklin her biri aslında kendi yaşam gerçekliğini oluşturuyor. O yüzden kurban bilincindeyim, farkındayım ve artık bunu yaşamak istiyor muyum, istemiyor muyum? İkinci sorum bu olacak. Yaşamım kendi gerçekliğimin üzerine, inançlarım üzerine şekilleniyor. Dolayısıyla ben kendi yaşamımda kurbanlığı seçerek yaşayabilirim. Bundan da mutlu olabilirim. Pek çok kadın ve erkek görüyorum çevremde. Bilinçaltları çocukluklarından beri kodlanmış olan bu kurban bilincinin içinde yaşıyorlar ve konfor alanı olduğu için memnun olduklarını zannediyorlar. Çünkü başka bir şey bilmiyorlar.
Sevilmeyi bilmiyorlar, takdir edilmeyi bilmiyorlar. Onaylanmayı, başarılı hissetmeyi, zengin olmayı ve zenginlik içinde yaşamayı bilmiyorlar. Her zaman kıtlık, yokluk, çaba, çaresizlik, hastalık, terk edilme, duygusal olarak yalnızlık içinde olmalarının doğal olduğuna inandırılmışlar ve bu çok üzücü. Dünyanın %100'ü bu arada böyle. O yüzden ben bir kuantum tezahür koçu olarak tek amacım, en önemli amaçlarımdan bir tanesi sana bunun böyle olmadığını anlatmak. Kuantum tezahür evren aslında sonsuz olasılıklar denizi. Ve yaşam aslında sen ona dönüşürsen muazzam hediyeleriyle, aşkla, sevgiyle, zenginlikle, onaylanmakla, takdirle, hayalinin alamayacağı güzelliklerle dolu bir alan. Dünyamız kıtlık ve yokluk alanı değil. Dünyamız varlık ve bereket alanı. Hangi alanı seçmekle ilgileniyorsun? Hangi alanı bilerek seçiyorsun ya da bilmeyerek seçiyorsun? Bilmeyerek seçtiğin bu alanın adı kurban bilinci. Eğer şimdi bu videoyu izlediysen ve kurban bilincine sahip olduğunu fark ettiysen, bazılarınız da şöyle diyecekler, bu arada aklıma gelmişken <laughs> söyleyeyim. Ay ben öyle değilim de çevremde benim kuzenim hep böyle. Ay evet benim evimdeki annemi anlattınız falan da diyebilirsin. Bu da bir kurban bilincinde olduğunu gösterir. Çünkü kurban bilincinde olmayan insan, ki biz buna proaktif insan diyoruz. Proaktif insan yaşamının sorumluluğunu ele alan ve yargıyı bırakmış insandır. Dolayısıyla ben burayı dönüştürebilmek için daha iyi ne yapabilirim diyen insandır. Kurban bilincinde olduğunda sürekli olarak başkalarını yargılarsın, etiketlersin, başkalarını suçlarsın. Başkaları hakkında bir fikir sahibisindir. Halbuki yapacağın tek şey sadece kendinle ilgilenmek. Modern psikiyatrinin babalarından İsviçreli bilim insanı Carl Gustav Jung çok güzel bir cümle söyler. Der ki dışarıya bakan rüya görür, içeriye bakan uyanır. Peki sen hangisini seçeceksin? Rüya görmeye devam mı yoksa uyanmayı mı? Bu videomu beğendiğini umuyorum. Buna benzer pek çok videomu kanalımda bulabilirsin. İlk kez bu kanala geldiysen abone olarak ve bildirimleri açarak yeni videolarımı takip edebilirsin. Bir sonraki videomda görüşene kadar kendine çok iyi bak.